Eğitim bizde çok büyük bir yere oturuyor. Bunu hiç münakaşa etmeye gerek yok. Ancak eğitimden ne kastediyoruz biz? Eğitimden Tirmizi'nin ve Ahmet bin Hanbel'in rivayet ettikleri ve çok iyi bildiğimiz bir hadisi şerifin ekseninde dönen anlayışı kastediyoruz. Kardeşlerim, mühendis olmak ne vatanseverlik anlamına geliyor, ne de alimlik, dindarlık anlamına geliyor. Aynı şekilde doktorluk, hatta aynı şekilde tefsir hocalığı, tefsir hocası olmuş veya başka bir ilim dalında ilerlemiş, o bile ne toprağını sevip toprağına hizmet eden bir insan olabiliyor sadece bir şeyler öğrendiği için, ne de bir başkası. Bu sebeple biz eğitimden kainata kuş bakışı bakabilecek insan şuurunu anlıyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şerifi, Müslüman dünyanın nesil yetiştirme, çocukları İmam Hatip'e, Fen Lisesi'ne gönderme değil, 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 o değil. Nesil yetiştirme, yani Allah'ın bize emanet ettiği Müslüman ümmet olma şuurunu bir sonraki kuşağa taşımaya nesil yetiştirme dediğimize göre, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şu okuyacağımız hadisi şerifi bunun en temel ham maddesidir. Bunun ekseninde döndüğü zaman eğitim, Allah'ın izniyle mücahit, Allah'ın izniyle mimar, Allah'ın izniyle doktor, Allah'ın izniyle alim, her istediğini yetiştirebilirsin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İbni Abbas radıyallahu anhuma, amcasının oğlu İbni Abbas'ı e, karşısına muhatap aldığı, beraber yolculuk yaptıkları bir esnada söylediği söz, eğitimin, yani insana verilmesi gereken şeklin projesidir. Ne buyuruyor ona? Nefes nefes şimdi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i dinliyoruz. Yavrum, sana bazı nasihatler yapacağım, dinle beni diyor. Bütün ümmet dinliyor. Şimdi gençler dinliyor ve onların mesulü olan anneleri, babaları, muallimleri, vakıf sorumluları, siyasetteki beyefendiler, herkes dinliyor. Evde hanımefendiler, siyasette, ticarette, her yerdeki beyefendiler, hepimiz dinliyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hangi genci yetiştirmek istiyormuş? En yakınındaki amcasının oğlu, en zeki çocuk, Medine sokaklarında güneşe el tutmuş gibi parlak bir zekası olan bir çocuğa vermek istediği insan eğitiminin programını çiziyor. Yavrum diyor, Allah'ı koru ki Allah da seni korusun. Allah'ı korursan Allah'ı yanında bulursun.
İman şuuru veriyor. Yerde yaşayan çocuğu göklere kaldırıyor. Bu bu demek. Allah'ı koru ki Allah seni korusun. Allah'ı koru ki onu yanında bulasın. Ve isteyeceğin zaman Allah'tan isteyeceksin. Yardıma muhtaç olursan sadece Allah'a muhtaç ol. Ve yavrum bil ki insanların tamamı sana bir şeyi fayda olarak getirmek için toplansalar Allah'ın yazmadığını veremezler sana. Yavrum bilesin ki bütün insanlık sana zarar vermek için toplansa Allah yazmadıysa o zararı veremezler. Bil ki kalem kaldırıldı, mürekkep kurudu. Yani sana zarar veya fayda konusunda kader yazıldı zaten. O kader bir daha değişmeyecek diye nasihat etmiş. Bu nasihati ele alarak nesil yetiştirmeyi nasıl planlamamız gerektiğini konuşmak istiyoruz. Allah rızası için dikkatle dinlenmesini istirham ediyorum. İstirham ediyorum. Hafızlık, İslam nesli yetiştirmek değildir. Değildir. Hafız olanın Cebrail aleyhisselama denk bir kimliği olur, onu demiyorum. Hafız yetiştirdin diye ümmetin çocuklarını şahsiyetli Müslümanı yetiştirdiğini iddia etme kardeşim diyorum. Arapça bilmekle bir insan eğer iyi insan olacak olsaydı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi ve ashab-ı kiramı hicveden, yani makaraya saran diyeyim, müşrikler Arapçanın dehasıydılar, dehası. Öyle izhar emsile de okumamışlardı üstelik. Arapçanın aslı onlardı. Onları susturmak için Allah Kur'an-ı Kerim'i en beliğ Arapça olarak indirdi. Arapçada zirveydi adamlar. Sanata dönüştürmüşlerdi dili. Arapça bilmek değil gaye. Kur'an-ı Kerim'i ezberleyip de ona muhalefet eden bir hayat yaşamakla Müslüman bile olmayabilir insan. Eğitimin bir parçası ne kadar eğitimdir biliyor muyuz? Bir arabanın tekeri ne kadar arabaysa o kadar. Bir tekerden araba olur mu? Arabanın bir parçası o. üç bin beş bin parçasından bir tanesi sadece. İslam nesli, Müslüman nesil yetiştirmek, içinde hafızlığın ve Arapçanın da bulunduğu eğitimi vermektir. Bu Allah rızası için böyle anlaşılsın. Şu hadisi şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mirasını bırakmak istediği nesli tarif ediyor. Böyle Allah'ı koru, Allah seni korusun diyor. Hafız ol, çarpılmazsın, hep zengin olursun demiyor.
Kur'an hafızlığının mübarekliğinin, mukaddesliğinin konuşulması bile caiz değil. Ama bu ümmetin on binlerce hafızı nerede sorduğumuz zaman İslam yaşanacağı vakitte kimse yok meydanda. Biz mezarlıklarda hafız mı toplayacağız? Düğünlerde Kur'an okusunlar diye mi bu ümmet hafız yetiştiriyor? Yürüyen Kur'an lazım. Yürüyen Kur'an. Yürüyen Kur'an da hafızlıktan önce ona imandan geçiyor. Bu sebeple kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu mübarek hadisi şerifinde İbn Abbas üzerinden hepimize, bütün Müslüman nesillere kıyamete kadar verdiği bir mesaj var. Bu mesaj şahsiyetli Müslüman yetiştirme mesajıdır. Baban dahil, anan dahil, kimseden yardım istemiyorsun. Ayakta duruyorsun. Allah'a güvenin tek başına bütün insanlığın karşısına geçmeye müsait hale getiriyor seni. Ne demek ya bu sözü dinlediği zaman İbn Abbas asla on iki yaşında bir çocuk değildi. on, dokuz, on bir o yaşlardaydı. on yaşında bir çocuğa bütün dünyayı, bütün insanlığı karşına al, korkma Allah seninleyse deniyor mu ya? Diyor işte. Böyle bir nesil yetiştiriyor. Bunu İbn Abbas'a söylediği gibi demek ki bütün o delikanlılar, o çocukları bu mantıkla, bu anlayışla yetiştirdi sallallahu aleyhi ve sellem.